Evet, Enis Berberoğlu hakkındaki bu yargılama süreci ve karar süreci, kararların verilmesi, tanınması, tanınmaması süreci adeta bir yılan hikayesine dönüşmüş şekilde aslında bir anayasal sıkıntı yaşanıyor burada denilebilir. Yani hukuk ve adalet sistemine ilişkin daha geniş tartışmalara konu olacak bir olaydan söz ediyoruz. Şimdi birinci ağızdan ne olduğunu ve ne olacağını öğrenmeye çalışacağız. Eski İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu'nun avukatı Sayın Yiğit Acar bizlerle birlikte. Yiğit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zafer Bey.
Şimdi ilk başta bu mahkumiyet kararına neden olan davadan başlayalım isterseniz.
Tabii ki.
Neydi dava ve o davadan nasıl bir karar çıkmıştı?
Dava şöyle aslında, iki kıymetli gazetecinin yargılandığı, Can Dündar ve Erdem Gül'ün yargılandığı Cumhuriyet Gazetesi'nde 29 Mayıs 2015 tarihinde yayınlanan MİT tırları ile ilgili MİT tırlarının kanuna aykırı bir eylemle birlikte mühimmat taşıdığına dair gerçekleşen bir davanın akabinde acaba bu görüntülerin gazetecilere Sayın Berberoğlu tarafından verilip verilmediğine dair bir iddiayla başlamıştı. Biz de o aşamalarda hep iki savunmada bulunmuştuk. Birincisi, zaten bu haberin bir suç olmadığını, gazetecilerin kamunun menfaati, görünür gerçeklik ilkeleri ve kamu yararına birçok haberi yapabileceğini, burada bir kamu yararı olduğu, bir gizli belgenin olamayacağını, gizli olmayan bir belgenin de ifşa suçunun temas etmeyeceği yönünde savunmalarımız. İkinci olarak da bu görüntülerin Sayın Berberoğlu'nun hiçbir zaman hakimiyet alanına girmediği, onun tarafından bir başka gazeteciye ya da herhangi bir kişiye verilmediği yönündeydi. Bu iki esaslı savunmalarımız da aslında dinlenmesine rağmen pek dikkate alınmadı.
Bir de zaten orada şöyle bir detay da vardı, izninizle onu da hatırlatalım.
Çünkü tabii ki.
Bu belgelerle ilgili yayının, yani Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan haberin çok öncesinde başka basın yayın organlarında da yayınlanan bir haberden söz ediyor.
Tabii özellikle altını çizmek gerekir. 21 Ocak 2014 tarihinde, yani olaydan hemen ertesi gün yayınlanan Aydınlık Gazetesi'nden başlayarak Aydınlık Gazetesi hafta boyunca fikri takip yaparak haberin devamını getirmiş ve zaten sosyal medyayı bildiğimiz üzere Twitter, Facebook gibi mecralarda defalarca kez görüntüler, mühimmata dair deliller hep yayınlanmıştı. Bu yayınlamalar sebebiyle zaten Yargıtay 16 Ceza Dairesi'nde 100'e yakın kişiyle ilgili yürüyen bir yargılama söz konusuydu. O kişilerle ilgili de hem Fethullahçı terör örgütüne yardım, hem casusluk hem de devlet sırlarının ifşa ile ilgili mevcut davalar vardı. Yani aslında bir olaydan hem yüzlerce kişi Yargıtay'da ilk derece mahkemesi olarak yargılandı, hem iki kıymetli gazeteci yargılandı, hem de ana muhalefet Partisi'nin o dönemki genel başkan yardımcısı, aynı zamanda İstanbul Milletvekili olan, sonradan yılların gazetecisi ki en uzun yaptığı görevlerden biri de Hürriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmenliğidir. Olay tarihinde gazetesinde dahi haberi basmayan Berberoğlu'na Cumhuriyet Gazetesi'ndeki haberin kaynak olması iddiasıyla açılan bir davaydı aslında bu.
Evet, yani zaten hani kamuya mal olmuş bir bilgiyi adeta gizli saklı bir dosyayı elinde tutuyormuş da el altından Can Dündar'a ve Erdem Gül'e vermiş gibi muamele gördü.
Tabii, hatta şu atıflarda da bulunmuştuk. O dönemde parlamentoda birçok milletvekili ve başta Sayın Kılıçdaroğlu ana muhalefet lideri olarak bunu defalarca gündeme getirdiler. Birçok hukukçu milletvekili o yargılamaya ilişkin tutanakları meclis kürsüsünden ya da kimi toplantılarda gösterdikleri için artık orada bir velev ki sır iddiası güden bir kanaat olsa da o sır defalarca konuşulduğu için zaten ortaya çıkmıştı, artık görünür gerçekliğe kavuşmuş durumdaydı.
Evet, sonunda bu dava süreci sonucunda Enis Berberoğlu'na bir mahkumiyet verildi. Ne kadar ceza aldı?
Şöyle, tabii Enis Bey'e haksızlıklar peşi sıra olduğu için önce 25 yılla başlandı. Müebbet hapis cezası duruşmada 25 yılla sonuçlandı. Akabinde 3 ay boyunca Enis Bey tutukluyken kamuoyunda hatırlayacağı üzere adalet yürüyüşü büyük bir yankı da uyandırmıştı. İlk altını çizmemiz gereken birinci büyük hukuksuzluk 9 Ekim 2017 tarihinde istinaf dediğimiz mahkeme, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 2. Ceza Dairesi hükmü bozmuştu. Burada sağlıklı bir yargılama olmadı, deliller yeteri oranda tartışılmadı. Az önce vurguladığımız aydınlık davasının sonucu beklenmedi gibi. Ve orada bozma kararına, seyircilerimizi yormayalım ama kanunlarımızda çok açıktır. Bozma kararına direnilmez istinaf mahkemelerinin. Yerel mahkeme eşi benzeri olmamış bir şekilde direnmişti ve yargılamayı yapmamıştı. Bunun üzerine Enis Bey istinaf mahkemesinde yargılanmıştı ve orada 5 yıl 10 aylık bir ceza hükmedilmişti. Türkiye'de normalde 7 yıl 8 yıl ceza alanlar tahliye olurken yine siyasetin gölgesi bu dava üstünde elini çekmediği için Enis Bey 5 yıl 10 aylık bir ceza ile, ki basitleştirerek anlatmak için söylüyorum, sadece 7 ayını kapalı cezaevinde kaldıktan sonra açık cezaevine geçmesi gereken bir cezanın 16 ayını kapalı cezaevinde tek başına hücre hapsinde geçirdi.
Sonunda döndü dolaştı Sayın Enis Berberoğlu parlamentoya döndü. Yani tahliye olduktan sonra ve parlamenter olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında faaliyet göstermeye başladı.
Evet.
Ve onunla ilgili olarak o tezkere mi diyorsunuz?
Şöyle fezleke deniliyor.
Onun fezlekenin okutulması ya da okutulmaması konusunda bir kafa karışıklığı yaşandı. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı Şimdilik okutmamaya karar verdim gibi bir tavır içine girdi. Sonrasında
Şöyle oldu tabii, 20 Eylül 2018 tarihinde anlattığım süreç gerçekleştiğinde Sayın Binali Yıldırım Meclis Başkanı'ydı. Ve
pardon, o arada şeyi atlamış olmayalım. Siz Anayasa Mahkemesi'ne bir hak ihlali başvurusunda o dönem işte bulunmuştunuz.
tabii tam olarak şöyle olmuştu.
O bekliyordu orada.
2018 20 Temmuz'da biz Sayın Berberoğlu'nun 27. dönemde tekrar milletvekili seçilmesi sebebiyle bir hem durma hem de tahliye talepli bir başvuruda bulunmuştuk Yargıtay 16 Ceza Dairesi'ne. Çünkü dosya o sırada incelemedeydi. Yani temyiz aşaması dediğimiz aslında dosyanın en önemli olduğu kısım. Oradaki beklentimiz Yargıtay'daki tecrübeli hakimlerin bu konuya vakıf olarak hem durdurmaları hem Enis Bey'i tahliye etmeleriydi. Ama ne yazık ki yine o günlerde Cumhurbaşkanlığına ilk geçiş süreciydi. İktidar muhalefet çatışması çok yoğundu. 4'e 1 oyla Yargıtay bunu reddetmişti. Reddetmekle de kalmayıp hiç açmaması gereken bir kapıdan, hiç geçmemesi gereken bir yere geçerek hükmü onayıp tahliye etmişti. Tabii o sırada biz mutlu olduk Enis Bey özgürlüğüne kavuştuğu için, ailesiyle birlikte olduğu için, ama aslında ortada hukuki bir vahamet vardı.
Orada o arıza duruyordu orada.
Tabii orada o arıza durduğu için biz de son çare, çünkü olağan kanun yolu dediğimiz, iç hukuk yollarındaki olağan kanun yolu dediğimiz süreç Yargıtay'ın kararı ile bitmişti. Yargıtay'ın kararı ile bittiği için biz de bireysel başvuru hakkımızı kullandık ve yargılamanın anayasal kurallara, evrensel hukuk ilkelerine riayet edilerek yapılmadığı ve müvekkilin haklarının zedelendiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne gittik. O arada da meclise şunu ifade etmiştik. Anayasamız 1982 tarihli olup üstünde çok fazla değişiklik olduğu için bazen kanun koyucunun bir madde değişikliği anayasadaki başka bir maddede güncelleme olmadığı için arada bir çatışma oluyor. Örneğin bizim somut durumumuzda bireysel başvuru 2010 yılı referandumunda gelmişti ama milletvekilliğinin düşme hususları ta 1982'de düzenlenen bir iradeydi. Biz şunu demiştik: eğer bireysel başvurunun sonucu olumsuz çıkarsa takdir sizindir, istediğiniz gibi düşürebilirsiniz. Ama bireysel başvuru derdestken ve yakın bir tarihte karar verecekken bu düşürme hatalı olur. Milletin iradesinde geriye dönüşü zor bir süreç olur, tartışmalara sebep olur. Bu dosyayı fiili görevine devam etmesi için siz bekletin. Sayın Binali Yıldırım döneminde bir süre bekledi. Sayın Şentop da hakkını teslim edelim uzun süre bekledi. Ama pandemi koşulları altında meclis ilk çalışmaya başladığı 4 Haziran tarihinde sebebini bilmemekle birlikte düşürme işlemi sadece Meclis Genel Kurulu'na bildirimde bulunarak gerçekleşmişti.
Evet. O gün baktık ki bir anda Meclis Genel Kurulu'nda okutuldu ve Enis Bey ile birlikte iki başka milletvekili, HDP'li milletvekilinin de parlamenterlik sıfatı düşürüldü.
İki HDP'li milletvekili.
Ama o sırada daha hala Anayasa Mahkemesi'nden karar çıkmamıştı.
Kesinlikle, hatta o sırada bir Anayasa Mahkemesi üyesinin yemin töreni de vardı birkaç gün sonra. Sayın Basri Bağcı'nın yemin töreni. Ben de orada tabii Saygı Öztürk'ün köşe yazısından konuya vakıf oldum sonra.
Sayın Mahkeme Başkanı da, yani Zühtü Arslan da her kurumun kendi sorumluluğu dahilinde işlem yapması gerektiğini, yani örtülü olarak başvurunun süresi içinde karar verileceğini, meclis iradesinin de bunu beklemesi gerektiği yönünde kıymetli gazetecileri bir demeci vardı. Zaten akabinde şunu gördük. 4 Haziran tarihinde düşürme oldu. Biz 23 Temmuz tarihinde gündeme alındık. Sayın Berberoğlu'nun başvurusu 23 Temmuz tarihinde gündeme alınmıştı ama o zaman da bir ilki yaşadık. Bir üye ben dosyaya çalışamadım dediği için 17 Eylül tarihli genel kurula bırakılmıştık. 17 Eylül tarihinde sizin de vakıf olduğunuz üzere hak ihlali kararı verilmişti Anayasa Mahkemesi'nce.
Evet. Sonra çok daha ilginç bir yere evrildi bu dosya.
Evet, sonra anayasa dışı bir sürece girdik artık.
Evet, anayasa dışı bir sürece girildi. Neden?
Şimdi nedeni hukuken açıklamam mümkün değil.
Yani neden öyle tanımlıyorsunuz?
Şöyle tanımlıyorum, yani bu elimizde gösterdiğimiz bizim anayasamızın, hepimizin tabi olduğu anayasa. Bunun ilgili tüm maddeleri Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının yüceliğini, tartışmasız derecede uygulanmasını, yasama, yürütme, yargı, idari organ ve tüm mahkemelerin bu kararlara gönüllü olsun olmasın, istesin istemesin, beğensin beğenmesin uymakla yükümlü olduğunu çok açık yazar.
Ne uymama tercihini kullanabilir ne de yorumlayabilir aslında.
Evet, yani yorumlama noktasında da bir kapalılık var çünkü aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve işleyiş kanunu var. Orada da şunu ifade eder Anayasa Mahkemesi'nin görevleri arasında. Bir ihlal doğduğunda bu ihlalin nasıl giderileceğini de Anayasa Mahkemesi belirler. Çünkü bunun amacı şudur, kanun koyucu özellikle de 2010 yılında tüm seyircilerimiz hatırlar, AKP'nin getirdiği anayasa değişikliğiyle oldu bu olaylar. Siz devletin yargı gücünü kullanan hakimler olarak süreçte düzgün bir yargılama yapamıyorsanız ve ihlal sebebiyle yine bana yüksek mahkemeye gelen bir vatandaşın haklarının sadece düz bir şekilde ihlal edildiğini söylersem tekrar yargılamada gene ihlal etmeye devam edersiniz. Ben size bir çerçeve çizeceğim. O çerçevede doğruları göstereceğim ve siz buna riayet ederek, uyarak yargılamayı yapmaktasınız diye bir gerekçemiz vardır bizim. Bu yapıldığı için Anayasa Mahkemesi ihlalin nasıl ortadan kaldırılacağını anlattığı için yerel mahkeme bana kimse ne yapacağımı söyleyemez diyerek Anayasa Mahkemesi'nin kararını reddetmişti.
Evet ve direndi bunda. O noktada nasıl bir tavır aldınız? Yani o direnişe karşı nasıl bir yol seçtiniz?
Şöyle oldu tabii, orada da biz hep gene kanun yolları dahilinde gittik. Çünkü biz avukatlar olarak ya da Enis Bey sorumlu bir vatandaş olarak hiçbir hukuk dışı yolu deneyemeyiz. Biz sadece altında yazılan o kararda 15. Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz yolu vardı. Ona itiraz etmiştik ve 10 gün boyunca bu mesele çok tartışılmıştı. 13 Ekim'le 23 Ekim arası. 15. Ağır Ceza Mahkemesi de Yine bir hukuk dışı kararla ben bu dosya hakkında karar vermeye yetkili değilim. Siz isterseniz bir de Bölge Adliye Mahkemesi'ne gidin ama isterseniz, yani göndermiyorum, takdir sizin olmak üzere bir karar vermişti. Tabii sevgili meslektaşım Murat Ergün de bu konuda Anayasa Mahkemesi kapısı önünde güzel bir deyim kullanmıştı. İki mahkeme hukuksuzluk konusunda yarıştılar demişti. Yani hakikaten 14 ve 15 hangisi daha fazla hukuksuzluk yapabilir diye yarışmışlardı. Biz de bunun üstüne o hukuk dehlizlerinde kaybolmak büyük yanlış olacağı için kararı uygulanmayan Anayasa Mahkemesi'ne tekrar bir bireysel başvuruda bulunduk. 26 Ekim tarihinde Yüksek Mahkeme, Sayın Mahkeme'de bugün müzakeresinde ihlal kararlarına yeniden odandı ve artık mesele sadece bir başvuranın ihlal edilen hakları değil. Anayasanın sözü, ruhu ve özüne sahip çıkmakla Anayasa Mahkemesi'nin kurumsal kimliğine, kararlarına ve işleyişine sahip çıkmakla ilgili.
Evet, bugün özetle Anayasa Mahkemesi diyor ki anayasa denilen kitapçığa uyacaksınız.
Bir o diyor, iki anayasanın patronu benim diyor Anayasa Mahkemesi. Yani ben anayasada yazan hükümleri uygulayıcı merciyim. Benim kararlarımı tartışmayın. Bana bu yetkiyi millet adına yasama verdi, anayasaya yazdı, kuruluş kanunuma yazdı. Çıkıp hukuk dışı yollarla bizim bu emredici hükümlerimize uymamazlık etmeyin diyor.
Peki, şimdi soru şu. Bu karar, yani bugün Anayasa Mahkemesi'nden çıkan karar nereye gidecek? Yine o orijinal birinci derece mahkemesine.
Tabii yine uymayan 14. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gidecek. Çünkü ilk düğme orada iliklendi. İlk yanlış orada yapıldığı için temelde ihlallerin de ilk yerde giderilmesi zorunludur. Bu bizim özelimizde değil, kanuni zorunluluktur. 14. Ağır Ceza Mahkemesi en azından daha önce keyfi, hatalı, yanlış yorumundan bugün itibariyle karar kendisine ulaştığından itibaren geçmekle yükümlüdür. Aksi bir durum gene hukuk dışı mecralara, gene kural dışı uygulamalara döndürür bizi.
Peki uymasını bekliyor musunuz, beklemiyor musunuz diye sormayacağım ama uyması gerekiyor herhalde. Bunun sonucu olarak da tekrar Enis Berberoğlu'nun parlamenter sıfatını kazanmasını getirir mi, gerektirir mi böyle bir karar?
Tabii onun da aslında Anayasa Mahkemesi tüm ayrıntılarıyla yazdığı için aşama şu olmalı. Yerel mahkeme var olan hükmü kaldırmalı. Nedir bu hüküm? İşte 5 yıl 10 aylık hapis cezası. Önce ihlal kararı vesilesiyle bu hükmü kaldıracak. Akabinde yargılama dokunulmazlığa rağmen yapıldığı için dokunulmazlığın varlığını tespit edecek ve
Çünkü anayasa neydi? 82 miydi? 83.
anayasa 83'e 2 ile kaldırıldığı söyleniyordu ama 83.
Evet.
madde tamamı dokunulmazlığı belirttiği için yeniden seçilen bir milletvekilinin dokunulmazlığı yeniden kazanılır hükmü vardı. O hüküm gereğince 24 Haziran 2018 seçimleriyle Sayın Berberoğlu yeniden dokunulmazlığa sahip olduğundan dosyayı o gün itibariyle Meclis Başkanlığı'na göndermesi gerekiyordu mahkemenin. Bunu yapmadığı için şimdi bu aşamayı yapması lazım. Asıl sizin ben sormak istediğinizi de tahmin ediyorum. Bundan sonra yani bunu yaparsa ne olacak?
İdari hukukunda ve evrensel hukukta çok basit bir kural vardır. Usulde paralellik ilkesi. Yani bir kural nasıl işletildiyse eğer bunun sonuçları hatalı ve yanlışsa aynı usulle geri alınabilir. Sayın Berberoğlu'nun kararı Meclis Genel Kurulu'na bildirimle okunmuştu. Yani o dönem AKP'nin Sayın Başkan Vekili çıkıp elimizdeki fezlekeler bunlar, genel kurula bildiriyorum demişti ve Anayasanın 84. maddesinin 2. fıkrası gereği milletvekilliği düşürülmüştü. Şimdi de ortada olmayan bir kararın sonuçları da olmayacağı için hukuk temeli budur. Karar yoksa sonucu da yoktur. Olmayan sonuçları da usulde paralellik ilkesi gereğince Meclis Genel Kurulu'na bir bildirim yapmakla alınabilir ve Sayın Berberoğlu görevine kaldığı yerden devam etmiş olur.
Evet, yani başka bir deyişle tahtaya yazılan o yanlış yazı silinip tekrardan tarihin çarkını geri çevrilmesi gerekiyor diyorsunuz.
Yeniden seçilmek demeyelim. Silinecek. Doğrudur.
Bekleyelim bakalım ne olacak? 14. Ağır Ceza'nın herhalde kapısına dikileceksiniz.
Yani şöyle tabii orada da sizi de izleyicilerimizi de aydınlatalım.
<laughs>
Aslında bizim bu dikilmeleri yapmamız gerekmiyor. Hukuk kuralları içinde Anayasa Mahkemesi gönderdiği anda yapması lazım ama Türkiye'nin bu koşulları içinde yapabiliriz onları da tabii.
Aslında aylardır orada zaten dikili duruyorsunuz.
Aynen dikili duruyor o kararlar ve bizler orada ama ne yazık ki işlemiyor.
Evet. Peki. Sayın Avukat Yiğit Acar, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim Zafer Bey.
Sağ olun.